Hiç düşündüğünüz bir şeyin gerçeğe dönüştüğünü fark ettiniz mi? Tam aklınızdan geçen şarkıyı ortamda duyduğunuzu ya da aklınızdan geçen o kişinin aramasını? Peki, bu bir tesadüf mü? Yoksa zihnimizin gerçekliği etkileme gücü mü var? Plasebo etkisi, bilinçaltı telkinler ve olumlu düşünmenin gücü, bilim, düşüncelerimizin fiziksel dünyamıza sandığımızdan daha fazla etki ettiğini bizlere birçok anda gösteriyor. Örneğin, hasta olduğunuzda sadece bir ilaç aldığınızı düşündüğünüzde bile gerçekten iyileşebilirsiniz. Çünkü beyin beklentileri gerçekmiş gibi algılar ve buna göre tepki verir. Peki, bu örneği sadece sağlıkla mı sınırlandırabiliriz? Tabii ki hayır. Günlük hayatta da bilinçaltımız düşündüklerimizi gerçekleştirmeye çalışıyor. Örneğin, kendinizi başarısız biri olarak görürseniz, beyniniz bunu destekleyecek kanıtlar arar ve gerçekten başarısız olmaya başlarsınız. Ama tam tersine kendinize güvenir ve ben bu işin üstesinden gelirim derseniz, beyin sinyalini buna göre gönderir ve sizi yönlendirir. Bunun en güzel örneklerinden biri, başarılı sporcuların maçlarından önce genelde zihinsel antrenman teknikleri kullanarak başarılarını hayal etmesidir. Çünkü bilirler ki beyin hayal edilen şeyleri gerçekmiş gibi algılar ve vücut buna uygun şekilde tepki verir. Yani düşündüğünüz şeyler bir tesadüf değil. Beyniniz sizi farkında olmadan yönlendiriyor. Tüm bunları düşününce belki de hayatınızın yönünü değiştirmek düşündüğünüzden çok daha kolaydır. Peki siz bu gücü nasıl kullanabilirsiniz? Düşüncelerinizin hayatınıza etkisini hiç fark ettiniz mi? Yorumlarda paylaşın. Eğer zihninizin gücünü keşfetmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.